Evet, kızım Scary Teacher oynuyor.
Bekle öğretmen giysin sonra yapalım.
Kapıyı açtı.
Öğretmenin oradan gitmesini bekleyeceğim baba.
Nereden gitmesini bekleyeceksin öğretmenin?
Odaya gitmesini bekleyeceğim. Açalım ya bence, değil mi?
Aç kapıyı, evet. Gir içeri.
Demeliyim.
Bu akşam sinemaya gitmeyi planlamıştık. Artık
Neresi? Ay kapalı.
Artık hiç sabrım kalmadı anne. Sen de biliyorsun.
Biraz sesini açalım.
Tamam baba, açalım. Bunu kaldıracağım. Kaldıramıyorum. Niye kaldırılmıyor? Baba bu niye kaldırılmıyor ya?
Ben de bilmiyorum. Sen bilmen lazım.
Şimdi gelecek.
Pastaya gitmen lazım. Önce pastayı işaretliyor. Bak pastayı kes diyor.
Niye keseceğim pastayı?
Git pastaya doğru. Yürü. Bak.
Pastayı aldım baba, ondan sonra ya.
Evet. Onu alman gerekiyor demek ki.
Alamıyorum.
Alamazsın onu, alamazsın. Onu alamazsın.
Niye?
Alamazsın onu.
Baba ya yanacağım şimdi, ne yapıyor? Alamıyorum. Baba gördü bizi.
Geldi geldi geldi. Kaç kaç kaç.
Geliyor geliyor geliyor. Öğretmen geliyor.
Kaç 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 kaç.
Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Dışarı kaçacağım. Allah, orada kaldım öyle. Dondum. Gelemez ki artık. Allah, yumurta attı.
Evet, yumurta attı sana.
Karnına bir vuracağım şimdi.
Kapıyı kapattı bak.
Deli Guli. Öğretmen zaten deli baba. Değil mi?
Evet.
Deli öğretmen de deli. Gitsin bir yapalım ya. Ben de oraya gideyim bari. Şimdi oturacak oraya ha. Ben buradan isteyeyim onu. Nereye gidiyor? Oradan.
Nereye gitti?
Yere aynı yere gitti baba.
Aynı yere mi gitti?
Evet. Yapma zamanımız geldi.
Gir içeri.
Baba, bence bunu buraya kaçacağım. Bunu da alacağım. Kaçtım baba. Kaçıyorum.
Nereye kaçıyorsun yine?
Baba bir bitirdim.
Bitirdin mi görevini?
Hı hı.